Engelsiz Yolculuğun seyir defteri çok özel konu ve konuklarıyla Müslüm Söyler'le Başka Açıdan başlıyor.
Beşiktaş Tekerlekli Sandalye Basketbol Takım Menajeri sevgili Erdem Göksel. Hoş geldiniz Erdem abi.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Aslında anons ederken güler yüzüyle, sevecenliğiyle, azmiyle, gayretiyle ve her zaman benim yaklaşık 23 senedir ilk gördüğüm andaki o yüzündeki canlılığın halen devam eden, yılların ondan bir şey götürmediğini, aksine tam tersi bir şeyler getirdiğini gördüğüm değerli bir büyüğümüz.
Çok teşekkür ederim. Öncelikle hakikaten engellilere büyük destek veren değerli sanatçımız Aysun'a yüreğine, ağzına sağlık diyoruz.
Evet.
Aynı şekilde Timur'un da öyle yüreğine, bileğine sağlık. Gerçekten çok güzel bir eserle girdiler. Ben bu kanala gelirken çok ilginç bir şeyle karşılaştım. İşte dostlarım gelmiyor musun? İşte buluşalım falan dediler.
Hı hı.
Yok dedim, Kanal 9'a gidiyorum dedim. Orada konuğum dedim. Bana dediler ki ha evet, Engeller kanalı değil mi dediler. Hayır dedim. Normal kanal. Yani engellerle ilgili değil dedim.
Evet.
Sadece engellilere olağanüstü destek veren bir kanal dedim.
Hı hı.
Hakikaten şunu hemen başında söylemek istiyorum. Türkiye'de bize göre 10 milyon engelli var. Aileleriyle beraber birer fert koyduğunuzda, birer birey koyduğunuzda 20 milyon eder. Çok büyük bir kitle Kanal 9'u severek izliyor.
Hı hı.
Ben Kanal 9 ailesine özellikle hiçbir televizyon, birçok televizyon kanalının yapmadığı şekilde engellilere vermiş olduğu desteğe çok teşekkür ediyorum. Ayrıca da kanalda çok sıcak bir hava var.
Evet.
Yani işte Şamil abiden tutun da yönetmenimiz Ufuk Bey'den, kanalın değerli sahibinden tutun herkese engellilere karşı olağanüstü bir sıcaklık var.
Dursun Bey, evet.
Bu yüzden dolayı tüm engeller adına Kanal 9'a çok teşekkür ediyoruz.
Kanal 9 zaten sahibiyle olsun, çalışan personeliyle olsun bir ikinci ortağı olarak bizleri görüyorlar engelli camiasını.
Evet, evet.
O yüzden biz de kendilerine teşekkür ediyoruz buradan.
Ve doğru bir iş yapıyorsunuz. Gerçekten yürekten kutluyorum sizi. Eğer engellerle ilgili bir program yapılıyorsa bu mutlaka engellerle beraber yapılmalı.
Hı hı.
Bence Müslüm de burada doğru bir isim, doğru bir marka. Hepinizi yürekten kutluyoruz.